Zıpla zıpla arada bir. Seç. Ceylan gibi.
Sen Ceylan iste, ben senin için dağlarda gezen Ceylan olurum.
Çabuk çabuk alan geldi. Bak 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 bir de elinde bak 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 şuna. Şurada şurada bir tane oyun oynayak ya, ağzımızın tadıyla ağzımıza sıçtın ya.
<laughs> Tamam tamam hadi oynayalım. Hata Merkezi kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'de emülatör üzerinden profesyonel troll yapacağız. Profesyonel troll nasıl olacak? Hep birlikte şimdi görelim. Bak şimdi ben çok profesyonel olduğum için okula atlayalım.
E hadi bakayım. O
Bak o kadar profesyonelim ki okulda o kadar iyiyim öyle yani. İnanamazsın.
Dört numara seni takip ediyor.
Takipte kalın. Kayserili senin adın neydi?
Gri.
Kaç numaran?
üç üç.
Kaç?
üç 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 üç.
Gırı gırı adı.
Diri mi?
Gri.
Gri.
Aynen. Senin için gitti oğlum.
Baba bu Yörük ismi, Yörük.
Sen nereni görüyorsun?
Yamula yürüyor.
Ben profesyonel oyuncu olduğum için dikine atlarım her zaman.
Hadi bakayım o zaman bir dikine atla.
Oo, çok iyi iniyorsun lan.
Ben her zaman dikine atlarım.
Yan yan gidiyor.
Çok iyi.
Ha. Aynı bizim Cim Memo gibi ha.
Ben profesyonelim çünkü.
Bizim Cim Memo da çok profesyoneldi.
Ben profesyonel olduğum için çatıya gelen, çatıdan gelenleri vuracağım. Oğlum burası action'ın bol olduğu bir yer. Oğlum ben profesyonelim, böyle pusarım hep.
Nasıl profesyonelsin oğlum?
Sonra çıkar indiririm işte. Lan başkası indiriyor lan. Benim adamımı başkası indirdi lan. Ben profesyonelim, benim adamımı indiremez o. Ha gördüm.
Lan beni var ya bayılttılar.
Nerede bayıldın sen? Aha. Geliyorum geliyorum. Aha öldürdü. Aha.
Birini sıkıyordum. Herif beni öldürdü anasını.
Bir tanesini gördüm.
Dışarıda var mı?
Nerede dışarıda ya? Dışarıda kimse yok. Ben şimdi onun arabasını da alacağım, onu da alacağım. Sen kafanı yorma. Gördüm. Hadi be. Koş yetiş, koş yetiş. Ayselli solda solda bak şurada şurada. Baba evin oraya gitti. Evin oraya gitti, evin oraya. Baba baba şurada şurada. Ya botu indir botu. Bekir botu vur Meti. Beni kurtar beni Bekir. Bekir beni kurtar.
Kırı sen git savaş orada.
Nerede ki la? İpnenin bebesi.
Evin orada evi, e, tankerin oraya gitti. Tankerin oraya gitti. Dur geliyorum ben de dur. Dur sana profesyonel biri lazım dur.
Ağzımıza sıçtın profesyonel diye.
Dur dur sana profesyonel biri lazım dur. Dur ben geldim dur.
Saklamak seni kurtarıyor.
Dur sana profesyonel lazım. Nereye gitti o?
Nereye atlattın bizi, dumanımızı çıkardın burada.
Kırıya tekem olsun yeter diyor. Sağda sağda sağa doğru bak oradan geliyor çünkü.
Burada birinin tumanı düşmüş, onu alayım.
Kırının tumanıdır.
<laughs>
Dumanın oluru. <laughs>
Kırı.
Dayı.
Hala havuza tumanla mı giriyor?
Lan yüzmeyi bilsek de tek tek dalgaçsak girsek lan.
Lan git git ama benim o sandıkta şey var. Malzemeler var bak git.
Daha ayıklamış bu.
Aldık aldık onu.
Kayseri'de ayıklamış onu ya.
Lan var ya kırı.
Onu koyar mıyım la?
Hiç mezarcısın ya.
Üçüncü seviye başlık ki yavrum.
Direkt boş mezarı bulmuş, içine girmiş.
Sever.
Geldim geldim bir su havuza atlayayım şöyle.
Hadi atla. Kafası üstü çakıl.
Kafası üstü mü çağırayım? Sen beni sevmiyorsun ha. Sen niye beni sevmiyorsun ya?
Sevmeyeni yakarım diyorsun.
Sen niye beni sevmiyorsun ya?
Abu beni yak.
Sen niye beni sevmiyorsun ya? Sen niye sevmiyorsun beni?
Ulan arkadaş var ya. Besle kargayı oysun gözünü. Bunlar var ya nasıl bir adam lan.
Sen niye sevmiyorsun beni?
Hadi sev.
Sen beni sev.
Sevip sevip de koynuma mı alacağım ha?
Seviyor musun beni? <laughs> Bak seni sislerin içinden kurtarıyorum bak. Profesyonel oyuncuyum ne de olsa. Evet camdan bile atladım gördün mü?
Dünyası gibi oldu. Adamı vuracaktım senin yüzünden adamı vuramadım.
Ya bırak ben profesyonel oyuncuyum, orada adam yoktu ki.
Ağzına sıçtırmanın ismi iki koydu, yanlışlıkla koydun kenara.
Bak. Ayıp ediyorsun ama ya.
Adam gitti yok şimdi, hadi buyur. Arada bul.
Lan olursa ben vuracağım söz ya.
Ana vurduğum oraya sürünerek gitmiş yavrum benim.
Nereden biliyorsun oğlum, Allah Allah.
İsmini mi okudun sanki?
Ha gördüm. Sonra şeyi vurdu.
Tipini mi benzettin?
Bekir vurdu bana yazdı. Bekir vurdu bana yazdı.
Sen her öldürdüğünde yazışıyor musun?
Proba gidiyor mu?
Gidelim, nerede?
Bilmiyorum ki.
E sen de bilmediğin şeye nasıl gideceksin ya?
İşte görecek, bulacak, gezecek. Alper niye öldün ya?
Senin yüzünü oğlum ağzına ayırıyordun.
Hiç adam orada çatışıyor, sen orada kah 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 ki ki ki. Takım oyunu nerede kaldı?
Azıcık azıcık tilki gibi oyna diyor şu oyunu sana.
İçeri pusmuş. Herkesin ölmesini bekliyor.
Tilki gibi oyna diyor sana.
Hayır yok, benim gibi profesyonel oyuncu olsan neyse.
Yani yine yapıştırdın profesyonel. Ağzımıza sıçtın ya.
Ama işte profesyonel oyuncuyum ben, ondan oluyor hep. Ayak uyduramıyorsunuz.
Uyduramıyor evet.
Sen de haklısın.
Senin gibi profesyonel oyuncuyla biz nasıl oynayalım?
Adam var, enemize et dedi. Ben de ben de ben profesyonelim.
Lan profesyonelim diyorsun, daha dürbünün yok ha.
Nasıl yok bak.
Hadi bir daha göster. Dur yazın la.
Nerede ki o? Bak bak yatıyor yine. Adam var dedik ya, nasıl yatıyor bak bak. Adam var dedik ki hemen yatıyor bak bak.
Bak kaçmış gene. Kaçıyor kaçıyor.
Yine kaçıyor, yine kaçıyor. Hep kaçıyor bu ya. Ben anlamadım ki sen niye kaçıyorsun ki hep?
Karıştırıyor mu bir numarayla? Ağzıma sıçtın, kitim yok kitim.
Gel gel, yanlışlıkla oldu. Ben sana kit vereyim gel. Al al kit vereyim al. Adam var.
Profesyonelsin ya vur.
Ya akıtıyorum ya. Akıtıyorum ya.
Bu herif de ama gibi gidiyor da. Önünü görmüyor.
Sisten o sisten gözüne kaçmış. Hiç beş elli altı bulamadım ya.
Bende üç yüz tane var, vereyim mi?
Aa, prof
Çünkü nasıl bulacağım?
profesyonel oyuncuya niye hiç beş elli altı akıtmıyorsun?
Profesyonelsin yani.
<laughs> Ya sen şimdi koskoca pro... Aha arkamızda adam var.
Yanımızda.
Yemin ediyorum sese gidiyorum ha. sekiz x var.
Tabii işte ya. Pro profesyonellik böyle bir şey.
Ya işte profesyonel olunca insan.
Neydi lan? Kara bilir pezevenk.
Adam geliyor adam. Adam geliyor.
Profesyonelsin ya, vursana.
Lan çok yakın geçti. Ben o yüzden vuramadım yoksa. Gördüm onu. Gördüm onu. Sal onu. Bekir ne aktım be.
Hayırdır lan, hayırdır.
Ya bu takımın profesyoneli verelim. Bir daha olmasın arkadaşlar böyle. Aa.
Profesyonel mi?
Bak gırıya bak, mezarcı gene.
O neydi?
Bak nasıl topluyor. İni bilip, ini bilip kalkıyor.
Profesyonel dediğin. Lan kardeşim bu. Lan tavuk keker gibi kekti lan bu.
<laughs> Ben profesyonelim dedim sana.
Bekir.
He.
Aa şu miniyi de ben mi alsam?
Selam.
At ağzımıza sıç. At, at. At da ağzımıza sıç. Kaldırmadın ki.
Nasıl kaldırmadım lan?
Aha sürünüyorum baksana kertenkele gibi.
Dur dur kaldırıyorum dur. Kıpranıyorsun sen de. Kertenkele gibi kıpırıyorsun. Kuyruğunu mu bıraktın oraya? Ne yaptın?
Lan siz de şuna bomba atın lan. Yakın şunu molotofa.
Lan iyiliğin gözü kör olsun ya.
Ya ben profesyonel oyuncu olduğumdan bazen sisle şeyi karıştırıyorum. Bombayı.
Bak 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 bir de elinde bak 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 şuna. Şurada şurada bir tane oyun oynayak ya, ağzımızın tadıyla ağzımıza sıçtın ya.
<laughs> Tamam tamam hadi oynayalım.
Lan Ali dedim.
Sen niye can basmıyorsun?
Bak bak bak. Bak bak.
Sen can bas can. Enerji iç enerji.
Hadi alan geldi alan, kaç hele kaç.
Uuu, kırmızı da geldi kırmızı. Koş koş koş.
Atma lan şu adama.
Göremedim.
Ulan şu taraftan sıktılar, göremedim adamı ya.
Şu taraf ne taraf ya? Onun bir rakamı yok mu?
yüz elli yüz altmış.
yüz elli, yüz altmış. yüz elli mi yüz altmış mı?
Alana gidek mi? Alan uzun dayı. Var ya çok kötü kaldık dayı. Ölürsek var ya kötü olur ya.
Biz birinciyiz ya, profesyonelim ben. O kadar şey yapmayın.
E, doğru.
Bekir niye hiç konuşmuyor? Küstü mü bize?
Lan.
Ama fırsat mı verdin adama?
Benimle ne alakası var, adama fırsat mı verdin diyorsun.
Lan atma şu el bombasını ya.
Lan alan geliyor zaten. Bırakın bu işleri hadi.
Ha bu sefer ölürük ha. Harbiden.
Ya sen rahat ol. Profesyonel var burada. Ben seni her şartta kurtarırım. Dedim mi?
Dedin hadi yapıştır gelsin. Binemedim ki. Hadi bakayım.
Binebilsen mi de?
Yavaş ol istersen. Buradan yürüyek mi?
Lan ayrılmayın ay ayrılmayın lan.
Bizi aha sıkıyorlar, gitme oraya. Dön dön sola dön.
Sen burada atla. Ben gideyim überlik yapayım.
Dostum gel gel.
Oo sıkıyor.
Bekir atla Bekir.
Bırak arabayı bırak. Arabayı bırak.
Bekir arabasız olmaz.
Lan adamlar da çatışacağım bekle.
Şubat pulunun yerine yatırdım ben bu arabanın.
Oraya adam. Orada adam var orada.
Nerede adam var ya? Ben profesyonelim olsa görürüm.
Sol, sol tarafta.
Ben profesyonelim olsa görürdüm.
Ana şeyin içine mi geldik lan? Yukarıdan bir yerden sıkıyor.
Yukarıda da adam var. Allah'tan profesyonelim de bir şey olmadan kaçtım hemen.
Doğru.
Şurada bir yerde bir çakal var ama. Ben ayıkamadım hala.
Aa gördüm.
Enemies ahead.
Lan sana orayı diyor işte. Aha.
Ben profesyonelim ya. Hemen gördüm, gördün mü? Öldü o, öldü. Leş yazdı.
Bu adam diyor karşı tepe diyorsun.
Başka var mı orada?
Biri daha var orada sanki.
Ben profesyonelim olsa görürüm ya.
Sol. Bekir sol tarafa bak dayı.
Ama korkmayın, ben profesyonelim.
Oo bana sıkıyor bir yerden ya.
Tamam tamam, bende o.
Aha gördüm.
Bende o, bende. Alıyorum şimdi onu. Göremedim ama alacağım onu şimdi, dur. Ben profesyonelim ya, sıkıntı yok o yüzden.
Hadi yedik tamam.
Kalbimi kırıyorsun ama. Bak bak ölüyorsun.
Of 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 of. A V M var.
Oo.
Nerede var işte, onu öğrenmemiz lazım.
Ağacın arkasında altmışta.
Sis attı lan sağda.
Ben attım ben attım ben dur.
Murat beni kaldır Murat.
Dur kardeş bir dakika geliyorum dayı. Sen sise doğru gidiyor musun?
Beni kaldır. Sismis kurtarmaz bizi. Gel yanıma gel.
Neredesiniz lan?
Tamam geliyor.
Ben profesyonelim, kaçıyorlar.
Geliyor Bekir.
Geldi lan, geldi, sana geldi.
Çok kötü burada.
Düşürdüm birini. Ben profesyonelim, sıkıntı yok.
Tamam. Abu arkadan bir yerden sıkıyor. Senin oradan sıkıyor.
Kime sıkıyor lan? Hani oğlum sıkan neden yok oradan.
Oo, oradan sıkıyor hakikaten ha.
Var. Solda bak solda. yetmiş beşe bak.
Abo beni vurdu. Oyun gitti ya.
Oyun gitmedi bende ya. Kalbimi kırıyorsun ama ya. Profesyonelim diyorum sana.
Şu adamı kurtar, git de kurtar.
Gitti gitti.
Alandaysa kurtaracağım onu şimdi. Dur.
Öldüm ya, öldüm.
Ben hala adam görmedim ha. Profesyonelim hep ondan.
Sol aşağıdakini vurdun mu?
Yo vurmadım.
Biz çok kötü yerde kaldık ya.
Adam S'de.
Nerede söyledin lan?
S, S. S. Solda sol sol diyor.
Sol sol.
S E O mu? Gördüm.
Ah gördün mü?
Ha bak orada.
Sürünüyor.
Gördüm. Şu bir.
Yürü yürü, alana git.
Şu iki.
Alan alan gitti.
Şu iki.
Alan bitti alan.
Kırı bu seni öldüren ha.
He lan.
İntikamını aldım ha.
Şerefsiz var. Zıpla zıpla arada bir. Sek. Ceylan gibi.
Sen Ceylan iste, ben senin için dağlarda gezen Ceylan olurum.
Çabuk çabuk alan geldi.
Gördüm onu.
Yani.
Şaka. Profesyonel olduğum için öyle hemen...
Çabuk çabuk.
Ha gördüm onu. E, nerede bu?
Alan geldi, alanın dışındasın.
Lan dışında değilim, sakin ol ya. Ceylan gibi sekiyorum burada ya. İki kişi kaldı zaten ya. Hop.
Abo sıkıyor sıkıyor.
Ya bırak ya, sıksın. Sıksın, bir kere yerini belli etti o. Hayatının hatasını yaptı o, farkında değil.
Bak şimdi profesyonele bak şimdi harekete bak. Bak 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 profesyonele bak bak. Bak.
Kaçmadı ki oradan.
Ben profesyonelim, kaçıp kaçmadığını görürüm ya. Ben profesyonelim, kaçıp kaçmadığını anlarım hemen.
Git kafasına sık Memati.
Başka silahın yok mu? Bir tane bu mu var zıpım? Nasıl bir silahmış? Öbürünü çek, öbürünü. Aha ağacın arkasında, ağacın arkasında sağdaki. Ha dibinde.
Sen iste gülüm be.
Arkadaş ben böyle ben böyle
Ben profesyonelim diyorum lan. Profesyonelim lan. Oğlum sen hayatta kaç tane profesyonel gördün ya? Bıraksalar esport oyuncusu olacak adamdım.
Aa.
Oy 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 oy.
Beyler iyi geceler cümleten.
Bekir.
Ben, ben çıkıyorum, iyi geceler.
Çıkıyor mu dayı?
Buradan sonrasında emülatör takıldı arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haklarını helal etsinler. İnşallah fazla kızdırmamışızdır. Bir sonraki troll videosunda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı esirgemeyin.